E, teheccüd dediğimiz şey gece e, işte özellikle o seher vaktinde, sahur vaktinde gece namazı kılmaktır. E, bu vakitte namaz kılan bir kardeşimiz Rabbimizin razı olacağı bir ibadeti yerine getirmiştir. Meseleye bir bu cihetten bakmak lazım. Doğrudan sorumlu olmadığımız, yapmakla mükellef olmadığımız, farz olmayan, vacip olmayan bir namazı gecenin bir vaktinde kılmak gerçekten önemlidir. Ama şu ayrım yapılmıştır. Bir kimse uyumadan e, böyle bir namazı kılarsa bunun adına gece namazı denir.
Evet.
Bir kimse uyuyup belli bir müddet uyandıktan sonra orada bir de uykuyu terk etme şeyi var ya, yani uykudan kalkıp kılmanın ayrı bir zorluğu var. Yani orada nefisle mücadele edeceksin, şeytanla mücadele edeceksin. Hani uyanıkken bunu yapmak da kolay değil. Yine orada da nefisle, şeytanla mücadele ediyorsun ama uykuyu yenip kalkmanın da ayrı bir cihat boyutu var.
Evet.
E, dolayısıyla e, teheccüdü böyle uyuyup uyandıktan sonra kıldığımız zaman buna teheccüd e, diyenler de olmuştur. Ama ben bu ayrımın teknik olarak, yani sadece isimsel bir ayrım olduğunu, asıl mahiyet olarak, nitelik olarak, sevap açısından Allah'ın izniyle samimi bir niyetle kılınan teheccüd diyelim, ister gece namazı diyelim, o vakitte, seher vaktinde, sahur, sahur vaktinde kılınan bir namazında yine aynı sevaba denk olacağını ifade etmek isterim.